Yaz için çok güzel bir zeytinyağlı tarifim var. Minik patlıcanlarla yapılıyor. Biber ve domates de kullandım. Çok küçük patlıcanlarım vardı. Önce onları kızarttım ve bir e, havlu kağıt üzerine aldım. Daha sonra yağı çekildikten sonra bir tencereye alıyorum. Çok minik, tek sunumluk, çok da güzel patlıcanlar. Küçük kıl biberlerim vardı. Onları da kızartıyorum. Onları da patlıcanların üzerine aldım. İki tane çok büyük pembe domatesi ve halka şeklinde doğradım. Dört diş kadar da sarımsağı onun içerisine doğradım ve onları da tavamın üzerine alıyorum şimdi. Patlıcanlarımı birazcık daha pişireceğim. Çünkü kızarınca içleri tam pişmemiş oluyor. Domatesle birlikte hem çok da lezzetli oluyor domatesle birlikte piştiğinde. Tuzumu ilave ettim. Biraz da sirke ilave ediyorum. üç dört kaşık kadar, tamamen sizin zevkinize kalmış. Çok az sirke ilave ettim ve kapağını kapatıp bir beş dakika kadar domatesler eriyene kadar pişiriyorum. Çok kısa sürede pişiyor zaten. Çünkü kızarmış diğer malzemeler. Ve servis tabağına alıyorum. Harika bir lezzet. Afiyet olsun.